Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizler için harika bir iğne oyası modelim var. Bu şekilde bir model yaptım. Bu yazmayı kendime yaptım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde çok tatlı ve ağır bir model. Yapılışı çok zahmetli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yazma markam Cenk. İp markalarında Altın Başak. Yapılışına geçelim. Ben bu şekilde biraz buradan bıraktım ki size yapılışını gösterebileyim diye. Öncelikle zürafalarımızı çekelim. Zürafalarımı ipimi iki kere doluyorum. Daha böyle sıkı ve güzel duruyor. Bakın, bu tek seferlik çektim, bu iki kere çektiğim. Farkı görebiliyorsunuz. İki kere yaptığınız zaman daha da güzel oturuyor. Arasına 40-45 ilmek zürafa yapmanız yeterli. Bu şekilde zürafalarımı yaptım. Dediğim gibi arada 40 tane ilmek ya da 45 yapabilirsiniz. Uzak yakın size kalmış. Ben biraz uzak yapıyorum. Zor bir model olduğu için uzaklığı bu şekilde yaptım. Şimdi gülümüzün altına başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5.ye atıyorum. Geri döndüm. İğneme tek sefer doladım. Sadece zemini iki kere dolamanız yeterli. Tekrar zürafalarımı çekmeye başlıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Biraz yavaş yapıyorum ki anlayabilirsiniz. Tekrar zürafalar yapmaya başlıyorum.
Tekrar geri döndüm. Çok uğraştırıcı bir model ama bir o kadar da güzel bir model. Bu şekilde yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Yuva yapıyorum. Şu ilmeklerimi yapabileyim diye gülümüzün sığacağı kadar yapmanız yeterli. Şimdi iki tane zürafa çekiyorum. Ne kadar çok küçük yaparsanız o kadar güzel gelir modeliniz. Pardon. Şu şekilde geri döndüm. Tekrar aynı yuvaya bir tane zürafa yapıyorum. Hemen diğer zürafamı attım. Bu şekilde. Tekrar geri döndüm. Her sırada bir arttırma yapıyoruz. Bu köşede yapıyoruz arttırmamızı. Tekrar aynı yuvaya bir tane zürafa. Zürafalarımı bu şekilde doldurmaya devam ediyorum. Bayağıdır yapmıştım modelimi. Çekmek için bekledim. Tekrar aynı yuvaya batıyorum ve fazlalıklarımı yapıyorum. Bu şekilde ipim bitti. Keselim. İpimi tekrar bu köşeye sabitliyorum.
Tekrar aynı yuvaya atıyorum. Ortalaması olduktan sonra eksilmelere başlayacağız. Her zaman fazlalıkları bu köşeden yapıyoruz. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz. Aynı yuvaya atmadan diğer yuvaya atlıyorum. Bu şekilde eksiltmeleri yapıyoruz. Tekrar başa döndüm. Bir ilmek kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Videom fazla da uzun olmasın diye başa kadar böyle gideceğim. Şu kenarlardan fazlalık yapmayacağım. Evet, bu şekilde son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi, ipimi iki kere doladım. Bu şekilde bu bademimiz de bitti. Şimdi buralara geçelim. İpimi hemen bu aynı yuvaya sabitliyorum. Bir tane ilmek çekiyorum. Tekrar o zürafama geri dönüyorum.
Aynı zürafaya bir tane zürafa daha yapıyorum. Tekrar aynı zürafa. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha yapıyorum. Yaptığım zürafanın hemen ortasına batıyorum. Tekrar geri döndüm. Bu şekilde oluyor. Son ilmeğimi de yapıyorum. İçine gülümü yapabilmek için. Evet, bu şekilde oluyor. Tekrar diğer geri dönüyorum bakın. İkinci yuvaya attım. Bu şekilde tekrar hemen ilk yaptığım ilmeğe attım. Şimdi ilk yuvama geri döndüm. <coughs> Evet, bakın bu yuvalar 1, 2, 3, 4 yuvadan oluştu. Ortadaki 5 tane olacak. Tekrar kenarındaki 4 tane olacak. Bu şekilde yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde evet, çok ağır bir model gerçekten, bayağı uğraştırıyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın 3 tane yaptım. Tekrar başına attım. Çünkü bir tık daha uzun olması gerekiyor ortadakinin. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Geri döndüm. Videom fazla da uzun olmasın diye diğerini kamera arkasında yapacağım.
Evet, ortadakileri de yaptık. Bu şekilde oluyor. Şimdi ikinci bademimizi yapmaya başlıyoruz. Biraz güllerimizi itekleyelim. Aynı şekilde ilk badem gibi iki tane zürafa çektim. Bunu kamera arkasında yapacağım. Tekrar aynı yuvaya. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ben kamera arkasında hepsini yapıp geleyim. Güllerin yapılışını göstermek için. Bu şekilde gülümüzü bitirdik. Şimdi de bu çiçeklerimizi yapmaya başlayalım. En baştaki bıraktığımız kutucuğa ipimizi sabitleyelim. İçine iki tane zürafa yapalım. Şimdi bademde yaptığımız gibi bunu da ortaya kadar aynı şekilde yapacağız. Aynı yuvaya atıyorum tekrar. Fazlalıkları bu tarafta yapacağım. Tekrar geri dönüyorum.
Bunu da badem gibi 5 zürafa olana kadar arttırmalarımıza devam ediyoruz. Dediğim gibi ne kadar sıkı yaparsanız o kadar güzel gelir bu model. İğnem çok büyük olduğu için zor batıyor. Küçük iğne ile yaparsanız daha sıkı olacağını düşünüyorum. Arttırmalarımız son oldu. Çok pardon, zil çaldı. Geri döndüm. Şimdi de eksiltmeleri yapacağım. Aynı yuvaya batmıyorum. Hemen bir diğerine batıyorum. Bu şekilde eksiltmeler başlıyor. Bu da aynı şekilde badem gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi de bu etrafındaki pırpırları yapmaya başlayacağız. Bakın hemen ortaya iğnemi attım. Bu şekilde biraz geniş olsun. Tekrar aynı yuvaya bir tane pırpır yapacağım. Şimdi sırasıyla bütün yuvalara bir tane pırpır yapacağım. Dediğim gibi biraz zor bir model gerçekten, tutturmak falan hepsi olay yani.
Bu şekilde. Son ilmeğimize geldik. Son ilmeğe 3 tane yapacağız. Bu şekilde yandan almaya çalışın bu ilmeğinizi. Tekrar aynı yuvaya. Tekrar aynı yuva, bir yuvaya ve 3 tane pırpır yapacağız. En baştaki yuvaya. Şimdi tekrar sırasıyla pırpır yapacağız. Son ilmeğimizi de atalım. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerisini çekmeyeceğim. Fazla da videom uzun olmasın diye. Diğer 3 tanesini de bu şekilde aynı şekilde yapacaksınız. Bunlara da aynısını yapacaksınız. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Bu şekilde modelim. Beğendiyseniz abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum.